Gece yarısı olmadı ama arkadaşlar hiç trafik yok. Rüya gibi ya. Gerçekten hiç bu kadar sakin görmedim burayı. Yani normalde hiç araç yoktu biraz önce. Telefonu açana kadar bir iki tanesi geldi. Bakın yedinci cadde trafiğe ters yönde gidiyoruz. Bak farmar da görünmüyor. Yani isteseler burayı tamamen trafiğe kapatıp böyle insancıl bir yere dönüştürebilirler yani maalesef. Bu konuda hiçbir çaba sarf etmiyorlar. Ama biraz önce gerçekten çok güzel görünüyordu ya. Normalde buradan video yapmayı planlamıyordum ama normalde burası yedinci cadde videoların bitiş noktası, başlangıç değil. Bu şey özellikle bu Ventinove gibi görünen yirmi dokuz V N. Evet. Burası çünkü bittiği yer. Vichy falan burada. Bakın Bulka falan. elli altı numara. Bundan sonra fazla bir şey yok yani. Milli Kütüphane'ye çok yakın. Biraz yağmur da var. Hiç video yapma, yapma planım yoktu ama harbiden bu sakinlik karşısında şaşırdım yani. İnanılmaz sakin ya. Bakın şu an yine hiç araç yok. Çok geç de değil yani daha. Nereden baksanız on iki yirmi, on iki on sekiz falan geçiyor yani. Bakın en sondaki veterinere geldik. Milli Kütüphane'ye çok az kaldı. bir iki dakikalık yol. üç beş trafik. Yani aslında trafik lambasından geçiş dışında fazla bir şey kalmadı ama ona rağmen çok sakin yani. Evet, BAHÇELİ'DE cinler cirit atıyor. BAHÇELİ'DE gece yarısı cinleri cirit atıyor diye video yapabiliriz. Gece yarısı cinleri. Gece yarısı bile burası sakindir ya. Bu kadar sakin değildir yani. Tabi bu haliyle cinler cirit atmış oluyor. Bakın veteriner burada. Neyse çok uzatırsak treni kaçırmak gibi bir risk oluşabilir. Şaka değil. İyi geceler, bye.